Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Clash Royale oynuyoruz. Bu video kanalımdaki ilk video ee, ve kanalı tanıtmak amaçlı çekiyorum bu videoyu. Yani onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar e, ben çok fazla iyi oynadığımı iddia etmiyorum. Yani çok iyi bir oyuncu değilim. O nedenle tabii ki hatalarım olacak ve hani bu böyle oynanır mı, çok kötü oynuyorsun gibi tarzından küfür edip yorumlar yazmanıza gerek yok. Ben biliyorum hatalarımı zaten. Ee, şimdi çok bekletmeden e, oyuna geçelim. Ee, be, benim destelerim bunlar. Ben daha çok ikinci desteği kullanıyorum. Bu, bu ikinci desteğiyle bu kadar kupa kastım. bin dört yüz doksan bir kupa kastım. Ee, geliştirmelerim var. Cadı ve domuz binicisini geliştireceğim. Ee, benim şu destedeki taktiğim bu. Şey, e, taç kulelerinin arkasına goblin kulübesi koyuyorum. Sonra birazcık daha iksirim birikince en arkaya dev koyuyorum. Devin arkasından da cadı veya büyücü yer değiştirebiliyor. O şekilde bir atak yapıyorum ve aralarına da Valkür olsun, bombacı olsun, e, mızraklı goblin olsun koyuyorum. Ve eğer karşıdaki çok etkili savunma yapamazsa genellikle o tacı, tacı alıyorum. E, burada ayrıca klanımız Klan H D, hani herkesi bekleriz. Yeni açtık klanı. Birkaç kişi var işte. Siz de bekleriz. sekiz yüz kupadan sekiz yüz kupadan yukarı olan herkes gelebilir. Ee, öyle yani. Şimdi birkaç sandığımız var. Şimdi onları açalım. Ücretsiz sandıktan başlayalım. elli iki altın. iki tane çarpma. beş tane de goblin. Pek bir şey ümidim, pek ümidim yok zaten. elli bir altın. iki taş. altı çarpma. Bir tane Valkür geldi. Şimdi gümüş sandığı açalım. kırk dört altın. Bir ok. Ciddi misin ya? altı Tesla. Hmm. otuz yedi altın. kırk üç altın. altı ruh. Bir tane domuz binicisi. Neyse. Hani baş çıktı. Ben güzel şeyler beklerdim. Efsane bir falan çıkar belki. Bakalım. yüz kırk altın. Çarpma. Slasher. Dev ve barbar. yirmi tane. Şimdi taç sandığını açalım. üç yüz elli iki altın. iki taş. Barbar kule-, kulübesi. Valkür. Çarpma. Öfke geldi. Yani o destansı görünce belki bir şey bir şey çıkarsan dedim. Öfke geldi. Bağış var. Bağış atalım.
Ee, işte dediğim gibi klana gelebilirsiniz. Ee, sadece kartlardan efsanevileri çıkartamadım. Bir de şu e, aynayla büyü var işte. Zehir büyüsü. Ama onlar zaten beşinci yeni geçtiğim için onlar çok fazla çıkarma fırsatım olmadı. Şimdi oyuna geçelim. Dediğim gibi çok fazla oynadığımı iddia etmiyorum. Yani benim de hatalarım var. Yani. Lozin. Bakalım. Şuradan kulübe koyalım. Kötü oldu ya. Yanlış. Neyse. Şuradan büyücüyü salsak iş yapar mı acaba? Adam sekizinci seviye. Benden saçma saçmaladım orada birazcık. Abi. Hmm. Abi hop ne ya? Bunları nasıl engelleyeceğim ya? Çok sıkıntı oluyor böyle minyonlar. Adam kuleye aldı yani. iki bin canı kaldı. Buradan salacağım. Adamın iksiri fazla yok. Neyse o kule aldı zaten. Ben diğerini almaya çalışıyorum. sekiz yüz elli can. Yani adamın askerini salmam güzel oldu. Bir kulemiz gitti ama olsun. Şimdi bir dev gel, beş iksir olsun öyle dev salacağım. O zaman taktiği görebilirsiniz. İşte böyle. Hem ortada Valkür olduğu zaman adam ortaya Valkür atarak eritemiyor. Çünkü Valkür'le kapışıyorlar. Ve birazcık saçmaladı bence. Neyse. O kulenin canını azaltalım. Şuradan da bininciyi salalım. O kule zaten aldık biz onu. Tamam hadi. Biniciyle de çok güzel bir atak yapabiliriz. Şu ortaya bir büyücü koyacağım. Yalnız biz üç tacı bile alırız. Çok güzel comeback yaptık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani çok güzel oldu cidden. Yorum yapmıyorum <laughs> yani. Bayağı iyi comeback. Şuradan şunu şey yapsak.
O yıldız alsak çok güzel olur ya. Aslında üç yıldız almaya çaba göstersek daha mantıklı olabilirdi ama zaman yetmezdi. Ee, ve bunu da güzel bir şekilde aldık yani. Bayağı iyi bir geri dönüş yaptık. Tam güzel bir saldırı ve, ve dev sandık çıktı yani. Bu gerçekten güzel. Açalım, açıla dursun. Dakikalar önemli. bin beş yüz yirmi bir kupamız oldu. Şimdi bir savaş daha yapacağım. Arkadaşlar, e, bu arada videolarım beni yani ilerideki video ileride videolarımı daha kaliteli ve daha eğlenceli bir şekilde çekeceğim. Yani şu an acemiliğime geliyor. O nedenle video sıkıcı olabilir. Yani şimdiden özür dilerim. Aslında o taktik de güzel. Yani adamın yaptığı taktik güzel ama bombacıyla yok oluyor. What the f- Kür atsak eritirler ama de, neyse en azından iskeletler var. Güzel counterladık. Şuraya şunu koymak daha mantıklı olurdu ama geç kaldık. Kötü oldu ya. Sallamayacağım Valkür. Hayır ya. Baya kötü oldu bu. Neyse bir şey bombacı koyarsak alır oraya. Adam güzel saldırdı yani. Baya işte yani dedim ben çok fazla iyi oynamıyorum. İyi oynadığımı da iddia etmiyorum. Şuraya Goblin kulübesi. Goblin kulübesi salacağım. Hani adam buradan saldırılarını birazcık da olsun daha fazla başlatmak için ya büyücü koyacağım ama ama etmeyecek galiba ben de. Gerçi aldılar ya. Keşke koymasaydım Valkyrie'yi. Gerek yok. Kötü oldu ya. Neyse bakalım. Yani sağında dokuz yüz canı var. Sağdaki kulenin, yani bizim sağımızdaki. Adam saldı ve deli oluyorum ya cidden. Hoş mu ya? Bildiğin başına attı yani bak. Tamam şimdi biz başladık. Şimdi hatamızı yapıyoruz bakalım nasıl olacak. Abi yapma ya. Al işte. Abi aldı kuleye galiba. Aldı ya, aldı. Baksanız abi. As alabilir miyiz ya acaba oraya? Ama üst sola gitti ya. Saçma attım onu, neyse. Tamam abi çok güzel.
Hadi abi. Hadi. Çok güzel, çok güzel be abi. Vur. Vur. Yes be, çok iyi, çok iyi yani, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hani ben kay- kaybettik diye düşünüyordum. Kazanmamız çok iyi oldu. Gümüş sandık geldi. bin beş yüz elli altı kupa olduk arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi hani bu ilk videomda o nedenle kısa tuttum biraz. Ama diğer videolarım hem daha kaliteli, daha uzun ve daha eğlenceli olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. İyi oyunlar.